Sevgili dostlar, hoş geldiniz yayınımıza. on Mayıs Cuma günü oynanacak olan karşılaşmaları değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Hafta içi bültenini geride bıraktık. Avrupa Kupalarında yarı final rövanş maçları oynandı. Finale çıkan takımlar belli oldu ve Cuma günüyle beraber tekrardan lig bültenine dönüş yapıyoruz. Tabii çok zor bir bültenle dönüyoruz sevgili dostlar. Cuma bülteni epey zor gözüküyor. Zaten cumaları biliyorsunuz başlı başına e, kendine has zorlu olan günler oluyor. Zaten kazanç sağlamak zor oluyor ama bu cuma özelinde sizleri özellikle de uyarmak istiyorum arkadaşlar. Ben maç seçerken oldukça zorlandım. Güvenilir maç bulmak gerçekten kolay değil sevgili dostlar ve zaten akabinde hemen hafta sonu gelecek. Hafta sonu biliyorsunuz en azından daha geniş bir bülten elimizde oluyor. Biraz daha seçim şansımız fazla olabiliyor. E, bu da tabii ki elimizi rahatlatıyor. O yüzden e, yani yıllardır bunu söylüyorum. Kanalı açtığımdan bu yana iki buçuk üç yıl oldu neredeyse. E, cumaları sermaye günleridir sevgili dostlar. Yani ufak oynarsınız, bir iki değerlendirme yaparsınız. Başarılı olursanız hafta sonuna sermaye çıkar. Hafta sonu bütçenize aktarırsınız. Olur da başarısız olursanız da ya canım sağ olsun zaten bugün kazanmak zor dersiniz ve yine hafta sonuna yoğunlaşırsınız sevgili dostlar. Doğru yaklaşım, doğru e, mantalite Cuma günleri özelinde budur sevgili dostlar. Lütfen bunlardan e, taviz vermeyin. Lütfen bunları aklınızda tutun. E, ve dediğim gibi dört tane karşılaşmam olacak. E, benim kendi tercihlerim tamamen. Sizler aralarında e, bakarsınız. Yayını baştan sona atlamadan dikkatli bir şekilde dinlersiniz. Detayları da kaçırmamak adına. Dördü arasında aklınıza yatanlar varsa, aynı fikirde olduklarınız varsa alıp kuponlarınızı da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ama tekrar söylüyorum, zor bir gün. Yani dördünün hepsi de başarılı olur ki umarım da öyle olur zaten. Yani hep beraber inşallah hafta sonu güzel bir şekilde, keyifli bir şekilde bağlanırız ama e, dördünün hepsinin de başarısız olma ihtimali var. İkisinin başarılı olup ikisinin başarısız olmama ihtimali de var. Gibi gibi sevgili dostlar, burada özellikle bu tarz zor günlerde seçim şansı bizler için çok ama çok önemli diyelim. Tabii e, şunu hatırlatalım arkadaşlar. Cumartesi yayınımız katıl butonunda olacak. Keza perşembe yayınlarımızda katıl butonunda oluyor. İşte cumartesi geldiğinde, perşembe geldiğinde e, topluluk gönderilerimizin altına ya da bir önceki günün yayınlarının altına soran dostlarımız oluyor. Cumartesi yayını yok mu, perşembe yayını yok mu vesaire diye. Sevgili dostlar, e, hep destek, tam destek adı altında bir katıl paketimiz var. Tamamen sembolik bir ücreti var. Aylık yirmi beş lira gibi ki hani bazen sakız parası deriz. Artık sakızlar bile otuz üç otuz beş T L'lerden başlıyor. Yani marketlerde kasanın orada görüyorsunuz zaten. Çok sembolik bir rakamda tuttuk ki bütün kesimden dostlarımız e, gelebilsinler diye. Yani perşembe günleri, cumartesi günleri e, yayınlarımızdan faydalanmak istiyorsanız, o günlerdeki benim ekstra tercihlerimi, analizlerimi görmek istiyorsanız, dinlemek istiyorsanız çok cüzi miktar karşılığında dilerseniz hep destek, tam destek seviyesine YouTube katıl butonu üzerinden üye olabilirsiniz arkadaşlar.
Bunun dışında paylaşım yapılan e, ücretli seviyelerimiz de bu şekilde. Yani gruplarımız dediğimiz seviyelerimizde şu anda ekranda gördüğünüz şekilde ilgilenen dostlarımız varsa durdurabilirler bu noktada. Ekran görüntüsü alabilirler. üç tane seviyemiz var. Katıl All Star adı üzerinde YouTube katıl butonu üzerinden paylaşımlar yapılıyor. Katılmak için bize ulaşmanıza gerek yok arkadaşlar. Doğrudan YouTube ödeme yaparak paylaşımları oradan e, takip edebiliyorsunuz. Misli oynanmayan bir seviye olduğunun altını çizdim ama bir altında gördüğünüz Süperstar ve onun altındaki yurt dışı grupları biraz daha misli oynayanlar için uygun seviyeler ki bütün e, gruplarımızda çok titiz gerçekten çalışıyoruz. Yani çok inceleyip ben bizzat e, sık dokumaya çalışıyorum. Özellikle sezonun bu bölümünde böyle tabiri caizse her karşılaşmada atlamadan gerçekten kazanç odaklı ilerlemeye çalışıyoruz. Çok şükür de bir buçuk iki aydır da oldukça iyi gittiğimizi söyleyelim ama tabii ki herhangi bir taahhüt de vermiyoruz. Bir yüzde yüzümüzün, bankomuzun, garantimizin kesinlikle olmadığını söyleyelim ama hazır sezonun son bölümüyken net olarak kazanç aylarına, kazanç haftalarına gelmişken hani bir geleyim, sizin şansınızla bir ortak olayım, sizin tercihlerinizi de göreyim, kendi değerlendirmelerim yanında sizden de bir profesyonel destek alayım, en azından bir, bir ay göreyim diyorsanız majör liglerde bitmeden hepinizi beklediğimizde tabii ki söyleyeyim arkadaşlar. Ee, Süperstar ve yurt dışı gruplarımıza gelmek için ki şunu da söyleyeyim, yurt dışı grubumuz Süperstar'ı da kapsıyor. Yani yurt dışına katılırsanız iki paketi aslında bir arada almış oluyorsunuz. Bu iki grubumuza gelmek için videonun açıklama kısmında bir e, Telegram, bir de Instagram linki görürsünüz. Hangisi aklınıza yatıyorsa herhangi birine ulaşmanız halinde e, sizlere geri dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Fiyat bilgisini oradan aktarıyoruz ya da aklınıza sizin sormak istediğiniz farklı sorular varsa da oradan ulaşıp rahatlıkla sorabileceğinizi söyleyeyim sevgili dostlar. Tabii şunu unuttum. E, beğeniler sevgili dostlar. Yani Cuma günü özelinde sizi de yalnız bırakmamak istedim ki çok zor bülten olduğunu zaten söyledim ama elimden gelenin yine fazlasını yapmaya çalıştım. Dediğim gibi sezon sonuna kadar maksimum sayıda da yayın yapmaya çalışacağımı söyleyeyim. Sizler de yine sezonun bu bölümündeki yıllardır da beraber yürüdüğümüz dostlarımız var. Aylardır keza beraber ilerlediğimiz dostlarımız var. Burada selamlaştığımız, birbirimize bol şans dediğimiz dostlarımız var. Yine desteğinizi hissettirmeniz benim adıma, benim açımdan çok önemli sevgili dostlar. Bunu da yapmanın en güzel yolu beğenilerden geçiyor ve kanalımıza abone olmayan dostlarımız varsa, ilk kez mesela bir yayınımıza denk gelen dostlarımız varsa onlar da ücretsiz şekilde abone ol butonuna tıklayarak abone olup çok güzel destek verebilirler. Ki abone olurken de lütfen bildirimleri açmayı unutmayın sevgili dostlar ki bir sonraki yayınlarımızda bu şekilde kaçırmamış olursunuz diyelim ve hazırsanız sevgili dostlar şöyle e, beğenileri de yaptıysanız Cuma günden değerlendireceğiz ilk karşılaşmayı ekrana verelim ve e, tercihlerimize geçelim. Evet, Paderborn'la Hamburg karşı karşıya geliyor. Almanya Bundesliga ikide Cumaların biliyorsunuz olmazsa olmaz liglerinden biri. Artık burada da son iki haftaya doğru geliyoruz. Ev sahibi Paderborn'un herhangi bir iddiası yok. Üst tarafı yakalama ihtimali yok. Küme düşme hattından yine oldukça uzaktı ki sekizinci basamakta zaten. Artık son iki maçı Paderborn için formalite, hatta haftalardır formalite maçlarına çıkan bir takım. Diğer tarafta tabii Hamburg dördüncü basamakta ve e, üçüncü basamaktaki Fortuna Düsseldorf'u kalan bu iki maçta iki haftada yakalamaya çalışacak. Çünkü üçüncü basamak demek playout demek. Yani Bundesliga'yı e, sondan üçüncü bitiren takımla oynanacak içeride dışarıda birer baraj maçı demek. Şu anda dört puanlık bir dezavantajı var Hamburg'un. Düsseldorf elli dokuz puanda, Hamburg'un elli beş puanı var. Dolayısıyla burada Cuma günü kazanarak Paderborn deplasmanında iddiasız rakibine karşı hata yapmadan Düsseldorf'u e, Cuma, Cumartesi günü oynayacağı karşılaşma öncesinde baskı altına almaya çalışacak ki Düsseldorf'un çok zor bir karşılaşmaya çıkacağını söyleyeyim sevgili dostlar. Holstein Kiel deplasmanında olacak. Ligin liderine konuk olacak. Yani takılma ihtimali, hatta belki kaybetme ihtimali dahi olabileceği bir karşılaşma. O yüzden Hamburg için olmazsa olmaz bir mücadele. Hamburg'un net olarak galip gelmesi lazım. Kazanabilir mi? Tabii ki gücü var ama Paderborn'da ne kadar iddiasız olursa olsun iç sahada kolay teslim olmayacaktır. Kolay bir lokma değil. Zaten Hamburg galibiyetine açılan yüksek oranda bunu net bir şekilde gösteriyor. Yani zor maç olacağını oranlardan da görebiliyoruz. bir yetmiş üçlük bir Hamburg galibiyeti oranı var. Tabii burada e, şöyle bir tercihe gitmeye çalıştım. Hani e, olası bir ki Hamburg buralarda biliyorsunuz zaman zaman kırılabilen bir takımdır. Son iki, son bir iki haftada genelde eline yüzüne bulaştırmasıyla da son özellikle üç dört yıldır ünlü bir takım. Hani hem Hamburg galibiyetinden e, olası bir Hamburg galibiyetinin e, patlamasından tabiri caizse bizi kaçırabilecek hem de Hamburg tarafında yer almaya devam edebileceğimiz bir tercih üzerinde düşündüm ve şuna kanaat getirdim arkadaşlar. Hamburg'un ben bu karşılaşmaya hızlı başlayabileceğini düşünüyorum. İddiasız rakibine karşı hemen ilk düdükle beraber oyunun kontrolünü eline alabilir. E, rakip kalede bir baskı kuracaktır mutlaka ki geçen haftada Hamburg'un Hamburg derbisinde Saint Pauli yine ligin ikinci sırasındaki e, ezeli rakibini yendiğini de söyleyeyim. Oldukça da moralli çıkıyorlar bu karşılaşma. O yüzden ilk yarıdan bence konuk takım hızlı başlayabilir ki ben de buna paralel olarak ev, e, düzeltiyorum, konuk takımın ilk yarıdan bulacağı bir golü değerlendirme altına aldım sevgili dostlar. bir kırk beşlik oranı var. Deplasman ilk yarı sıfır buçuk gol üstü. Benim de bu karşılaşma yönelik tercihim bu yönde olacak sevgili dostlar. Aklınıza yatıyorsa dilerseniz bu yönde bir değerlendirme sizler de yapabilirsiniz diyelim. Geçelim bir üst lige, Bundesliga'ya. Ee, yine zor bir karşılaşma. Augsburg'la Stuttgart karşı karşıya geliyor. Tabii e, Stuttgart'ın burada e, Şampiyonlar Ligi bileti garanti. Artık onların da son iki karşılaşması biraz daha formalite niyetinde, biraz daha ligdeki e, basamağını, yani nerede bitireceğini belirleyecek olan karşılaşmalar olacak. Ev sahibi Augsburg'un bir Konferans Ligi e, ihtimali var. Kağıt üzerinde böyle bir şey mümkün. Kalan iki maçta tabii rakiplerin de e, alacağı sonuçlara bağlı olarak ama son haftalarda Augsburg'un ortaya koyduğu görüntü, işte e, ciddi şekilde formsuz olması içerisinde bulunduğu mental durum bana bu hedefi çok da istemediklerini aslında ya da çok e, isteseler bile bu hedefe hazır olmadıklarını net bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Yani Augsburg'un ben çok ciddi bir konferans ligi hedefiyle e, kalan iki maçına çıkacağını düşünmüyorum ki şu anda da Almanya Bundesliga'nın son e, üç dört hafta performansına baktığımızda en formsuz takımlarından biri net olarak. Diğer tarafta e, yine galibiyet serisini sürdüren, işte e, Bayern Münih'e karşı üç gollü bir galibiyet alan, işte Bayern'in tabii Real Madrid maçına, rövanşına çıkacak olmasından da faydalanarak önemli galibiyet alan Stuttgart var. Çok istim üzerinde bir takım. Yani son yılların en iyi Stuttgart'ı. Tabii ki kazanma zorunluluğu yok. Zaten işin riski de burada ama neden kazanmasın? Yani burada çıkıp ya da neden kazanmak için elinden geleni yapmasın? Bu kadar iyi bir sezon geçiriyorken mesela ikinciliği neden, neden hedeflemesin ki şu anda üçüncü Stuttgart, yani Bayern Münih bu kadar e, sıkıntılı bir sezon geçiriyorken, Şampiyonlar Ligi'ne elenmişken mutlaka bir ikinci de olmak isteyecektir diye düşünüyorum. En azından elinden geleni yapacaktır bence ki e, dediğim gibi işin riski de burada sevgili dostlar. Yani burada Stuttgart galibiyetine açılan oran e, bir altmış beş ki yüksek bir oran dediğim gibi. Neden yüksek? Çünkü kazanma zorunluluğu yok konuk takımın. Ev sahibi de ne olursa olsun iç sahada fena bir takım değil. Yani rakiplerine zorluk çıkarabilen bir takım ama ben bu zor bültende, bu zor günde böyle bir riskin alınabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi hepimiz değil mi? İşte gelir durumumuza göre, bütçemize göre bir miktar bu işlere para yatırıyoruz. Öğrenciler az yatırıyorlar. İşte orta halliler orta yatırıyorlar. Hali vakti daha yerinde olan izleyicilerimiz daha yüklü oynuyorlar ama bir şekilde cebimizden belli miktar çıkıyor. Yani Stuttgart e, bizim rahatlıkla para yatırabileceğimiz bir takım mı? Sezon geneli performansına ve son haftalardaki formuna baktığımızda bence öyle sevgili dostlar. Üzerinden de çok fazla kazanç sağladığımız bir takım ve ben Stuttgart'ın bu güveni hak ettiğini düşünüyorum. Evet, kolay değil çünkü kazanması e, illa kazanması gereken bir karşılaşma değil ama ben yine de konuk takımın kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar ve maç sonucu ikiyi de bir altmış beşlik oranıyla sizlere öneriyorum. Zor olacak ama ben kazanabileceğini dediğim gibi düşünüyorum konuk takımın. Evet, devam edelim. İtalya Serie B'de e, son hafta mücadelesi Spezia ile Venezia karşı karşıya geliyor. Spezia'da geçen sene hatırlarsanız İtalya Serie A'dan düşmüştü ve e, burada da oldukça kritik bir durumda. Burada da düşme tehlikesi var. E, yirmi takımdan oluşan Serie B'de şu anda on beşinci basamakta ve hemen altındaki Ternana ile arasında yalnızca bir puanlık fark var ki Ternana'nın da e, son hafta karşılaşmasında ligden düşmesi kesinleşmiş e, bir takıma, yani sondan hemen ikinci basamakta yer alan bir takımla oynayacağını söyleyelim. O yüzden Spezia'nın burada kendi ipini kendi kesmesi gerekecek ama tabii ki Venezia takımı da rakip takımda, konuk takımda ligin üçüncüsü arkadaşlar. Oldukça da e, formda bir takım. Sezonun sonunda iyi getirmiş. Son beş maçının dördünü kazanmış bir takım. Konuk takımında şöyle bir iddiası var. Playoff oynaması garanti. Playoff'taki yeri garanti ama ikinci basamaktaki Como takımının son hafta Takılması halinde e, alacağı bir galibiyetle ikinci basamağa yükselerek doğrudan yükselme şansı var. Yani konuk takım da bu deplasmana oynamaya gelecek. Tempoyu yükseltmeye gelecek. Spezia'nın zaten iç saha avantajı da galibiyete ihtiyacı var. O yüzden oyun üstünlüğünün hani öne geçen takımın da maçın senaryosuna da bağlı olarak el değiştirebileceği bir karşılaşma olarak değerlendiriyorum. Yani iki takımın da maçın içinde kalacağı, birbirlerini zaman zaman ofansif olarak tehdit edebilecekleri bir karşılaşma beklentim var. Bu da bize kornerleri getirebilir diye düşündüm sevgili dostlar. Özellikle Spezia geçen sene İtalya Serie A'dayken de çok kornerini değerlendirdiğimiz bir takımdı. Çünkü oyun yapısı biraz hareketli olan bir takım. E, sekiz buçuk açılmış, bir otuz altılık oranı var. Benim önceliğim bu olacak ama dileyenler, oran yetmiyor diyenler e, bir korner daha riske giderek dokuz buçuk üst olarak değerlendirerek bir altmış bire de oranı çekebilirler ki e, bir tane daha Seri B'den korner tercihim olacak. Onu da gruplarımızı zaten ikili korner ikisi olarak önereceğimi söyleyeyim. E, bu karşılaşmada bu şekilde korner yönünden değerlendirdik ve geçtik. Son karşılaşmamıza sevgili dostlar. E, İtalya, düzeltiyorum, İspanya La Liga'da Alaves Girona mücadelesi. Bu da oldukça zor bir karşılaşma. E, tabii Girona geçen hafta Barcelona'yı mağlup ederek geriden de geldi. Yani ilk devreyi geride iki bir kapattı karşılaşmayı. Karşılaşma sonunda dört iki kazanarak artık oldukça e, morallendi. Resmen yani bu zaten çok üst düzeyde geçirdiği sezonu bir nevi tescillemiş oldu ve ikinci basamağı da Barcelona'dan almayı başardılar. Artık ikinci basamakta kalmaya çalışacaklar. Yani nihai hedefleri ikinci basamağı korumak olacak. Zaten Şampiyonlar Ligi biletini onlar da artık net olarak aldılar diyebiliriz. E, Alaves'in herhangi bir iddiası yok. Küme düşme şansı yok. Yine yukarı attı, konferans ligi hattını yakalama ihtimali yok. Çok rahat bir takım ki bu rahatlıkta son birkaç haftadır takıma yansımış gibi gözüküyor. Nitekim son üç maçının üçünü kazanan bir Alaves'den bahsedebiliyoruz arkadaşlar. Ki üç maçında gol yemeden kazandı ve üç maçında da arkadaşlar toplamda altı gol bulmuş bir takımdan bahsediyoruz. Yani bu Girona için ikincilik hedefini, e, ikinci sıradaki yerini korumak isteyecek olan, ikincilik hedefini gerçekleştirmek isteyecek olan Girona için zor bir karşılaşma olacak. Ancak tabii ki Girona'da müthiş bir özgüven ve müthiş bir moralle gidiyor bu deplasmana. Yani kolay değil Barcelona'ya e, dört tane gol atıp galip gelmek ki o da yine geçen cumartesi yayınımızda benim maç sonucu bir riskine gittiğim bir karşılaşmaydı. Yaklaşık iki elli altılık bir oranı vardı. Çok da güzel bir bize getirisi olmuştu. Ee, burada da kazanak yoluna devam etmek isteyecek ama zor bir karşılaşma tabii ki ve Girona iyi bir deplasman takımı değil sevgili dostlar. Buradaki sıkıntı, yani karşılaşmanın analizindeki sıkıntı bu yönde. Normal şartlarda moral, motivasyon, momentumun Girona'ya bu maçı getirmesini bekleyebiliriz. Ama ben burada biraz dikkat diyeceğim. Tabii şunu da söyleyeceğim. Evet, Alaves son üç maçının üçünü kazandı ama şimdi aldıkları galibiyetleri sizlere aktarayım. Atletico Madrid'i iç sahada iki sıfır yendiler. Evet, önemli bir takım yendiler belki ama Atletico Madrid Dortmund'a elendikten sonra Şampiyonlar Ligi'nde hemen akabinde oynandı bu karşılaşma. Yani yorgun ve moralsiz Atletico'yu ve deplasmanlarda adeta bu sene yokları oynayan Atletico'yu yendiler. Bunu unutmayalım. E, zaten Celta Vigo'yu akabinde üç sıfır yendiler. Celta Vigo zaten inanılmaz savunma zafiyetleri olan sezonun en kötü takımlarından biri ve e, son olarak da yine istikrar problemi olan Valencia'yı deplasmanda yendiler. Tabii ki yine önemlidir. Bu başarılarına gölge düşürmek için söylediğim bir şey değil ama hani e, biraz hafif böyle maçların zorluk seviyesi yükseldikçe de problem yaşayan bir Alaves olduğunda sezon genelinde gördük. Ben e, Barcelona galibiyetinin iyiden iyiye coşturduğu Girona'nın burada kazanabileceğini her şeye rağmen düşünüyorum. Yani bu zor deplasmandan da istediğini bence alabilir ama burada şöyle bir lüksümüz var sevgili dostlar. Burada doğrudan maç sonucu ikiye gitmekten ziyade konuk takımın bir yarıyı kazanmasını bekleyerek riski azaltabiliriz. Yani deplasman yarı kazanır dersek bir kırk üçlük yine ideal bir oran alıyoruz. Bir yarıyı kazanması Girona'nın bizim için yeterli olacak ki benim de tercihim bu yönde olacak sevgili dostlar. Aklınıza yatıyorsa bu yönde bir değerlendirme dilerseniz sizler de yapabilirsiniz diyelim ve e, Cuma yayınımızı burada sonlandıralım sevgili dostlar. İzlediğinizden dolayı e, yayınımıza ve bana vakit ayırdığınızdan dolayı teşekkür ediyorum. E, dediğim gibi cumartesi yayınımız katıl butonunda olacak. Dilerseniz sizler de hep destek, tam destek paketine e, üye olarak oradaki yayınımızda, oradaki tercihlerimizde değerlendirebilirsiniz. Onlardan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Cuma üzerinde de bol şanslar diliyorum. Tekrar hatırlatıyorum. Umarım atlamışsınızdır videonun ilk bölümünü. Dikkatli olmamız gereken bir gün arkadaşlar. Cumaları oldukça zor. Bu cuma ekstra zor. O yüzden e, biraz daha böyle temkinli e, geçirmemiz gereken bir gün mutlaka arkadaşlar. E, hepinize dediğim gibi bol şanslar. Bir sonraki yayınımızdaki pazar yayını olacak. Herkese açık yayınımız pazar günü gerçekleşecek. En yakın yayınımız. Orada görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar. Hoşça kalın.